Değerli arkadaşlarım, nerede olacağız? Çılgın. Biraz şöyle savaşacak. En çok savaşacak paramız kalsın. Yapıştırıyorum gitti. <laughs> Yedim İbrahim işte geliyor. Yoldayım. Yapıştırdım gitti değerli arkadaşlarım. Taktik maktik yok. Bam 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 bam. Bakalım neler olacak. Şöyle güzel bir başlangıç. Aha, borazanlı başladık. Sever misiniz borazan? Sulama ve söndürme gibi hazır mısınız değerli kardeşlerim? Yanacak mı buralar? <laughs> Tutuşur mu tutuşur. Slot oyunlarının en çılgın, güzel ekrana benziyor. En fantastik, en muazzam yeşil gelsin, nazarlı yeşil. <laughs> En çok kazanan kul yok mu? Yami yok mu? Yami. Ah yamisini yedi. Şeker şeker. Oh be. Oh be. Sensational. Pop pop. <laughs> Kimden ötürü? İbrahim. Muazzam başladık. 100x'te başladık. Bir sürü spinimiz var. Muhteşem ekranlar geliyor değerli arkadaşlarım. Bence vaziyet almakta fayda var. Sulama ve söndürme ekibine yardım gerekebilir. Aman hortuma basmayın yardıma giderken. Ah, onu kurbanı yiyeyim. 3,5 yaştan beri damardan aldığım, hasta olduğum o muazzam ses neydi? Hep bir azam değerli arkadaşlarım. Ne olacak? Çılgın, süper büyük dediğinizi duyar gün gerçekten muazzam başladık. Bir sürü spinimiz var değerli arkadaşlarım. Solu nerelere dalacağız hiç bilmiyorum. İnşallah nazarlanmayı devamlı gelir. Haydi oğlum bozulma. Sal kendini, gevşe. Aynen. Sal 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 sal. Al oradan bir nazar. Okey. Bir uzatma. Ah, nice yiyeyim seni. <laughs> Muazzam oldu değerli arkadaşlar. Nice baby diyorum. Nasıl geçiyor gününüz? Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Fantastik, muhteşem bir şekilde başladık. 2600, 2700'ü de burada congoladık. <laughs> Tam 100x'i değil 200x'i an itibariyle geçmiş olduk değerli arkadaşlarım. Muazzam bir şekilde devam ediyoruz. Hala 4 spinimiz var. Ecük daha yolluk olmaz mı? Böyle bir 300x falan. Ah sıyırdı. Ah verecekti ama. Sal kendini oğlum, gevşe. Gevşe, incinmişsin baby demeyecekler. <laughs> Saplamayacağım, korkma. Muazzam başladık. Karımız kadarıyla bir kez daha yapışıyorum değerli arkadaşlarım. 3'te vermez mi? Kim demiş? Nobody who knows hesabı. İnşallah devam gelir değerli arkadaşlarım. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamayın. Lütfen diyorum. Her zaman böyle güzel, her zaman böyle şıkır şıkır olmadığını eklemek istiyorum değerli arkadaşlarım. Biraz risk aldık. Devamında tekrar karımız kadar olan kısmını yapıştırdık. Bu sefer tutacağız gibi duruyor. Ne anladık bu işten? İbrahim, hadi zalimin oğlu. Oh vallahi hiçbir şey anlamadık. Vitesi düşmemiz lazım. Ayarımızı bozduk. Ayarımızı bozunca başımıza bunlar mı geldi? Öyle duruyor değerli arkadaşlar. Bunun üzerine ben bunu sabaha koymam. Tam arkaya geçtik derken bir kez daha yapışıyorum değerli arkadaşlar. Ne olursa olsun. Her an öttürebilir. Yine de vaziyet almakta fayda var. Haydi bir like atalım. Vaziyet almakta fayda var değerli arkadaşlarım. Neler düşünüyorsunuz Sweet Bonanza oyunu hakkında? Sizlerin de o değerli, o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Haydi oğlum açıl. Atla da gel.
Hayda. Bu da kötü geçerse hiç olmaz yalnız değerli arkadaşlar. O güzel başlangıcın üzerine böyle bir saçma bir ekran, saçma bir oyun. Ne desem bilmiyorum. Ne desem bilemiyorum. Tamam, açılıyor, açılıyor, açılıyor. Sakin, sabırlı. Açılır o. Bilir işini. Aynen.
Nice.
Kumla, kumla. <laughs> Oh, çok tatlı oldu değerli arkadaşlar. Tam tuttu derken <laughs> tam tuttu forikli olacağız. Açalım açalım bir şey olacağız derken ufaktan bir şeyler geldi. Devamı da gelsin. Allah aslında bir çarpan buraya gelir mi? Fena değil. Oh, 3200 gaymede. Buradan geldi 100x'i tekrardan görmüş olduk. Spinimiz kaldım değerli arkadaşlarım. Heyecandan hiç göremiyorum. İki spinimiz var. Bir yolluk daha. Bir yolluk daha yapaydın. Ufak bir yolluk daha yaptı. Ne kadar karımız var? 7000 lira karımız vardı. 2000 liraya düştü. Artık vitesi bence biraz düşelim. Bu sefer de yarısını yapıştıralım. Şöyle merdiven taklidi az önce geçsek daha tatlı olurmuş ama olsun değerli arkadaşlarım. Ahlar, vahlar, keşkeler falan filan bizim kitabımızda yer yok biliyorsunuz. Her zaman savaşmaya devam ediyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Kayıplar yaşıyoruz, kazançlar sağlıyoruz. Oyunların doğası gereği değerli arkadaşlarım. Tekrardan riskli bir alım yaptık. Az önce ucundan döndük. Bu sefer nereden döneceğimizi inanın kestiremiyorum. Muz geldi mi? <laughs> Erik, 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 congola, congola, congola.
Nice.
Erik gelsin artık. Erik de geldi. Nazar al. Kul de, yami de. Yamisini yedim. Şıkkır şıkkır. <laughs> Ya diyorum Fuat abi. Sensational. Pam pam. Buna hard da gider, sert de gider. Her türlü. <laughs> Bir de nazar alaydık var ya. Tadından yenmezdi. 200x'i gördük değerli arkadaşlarım. Tekrar az önceki noktaya ulaşmış olduk. Çıkartıyor zannettim derken aha borazan. Sever misiniz yarılmış karpuz? <laughs> Sulama ve söndürme ekibi. Hazır mısınız değerli kardeşlerim? Vaziyetler alındı mı? Sulamaya başladın mı ufaktan? Devamı geliyor gibi. Hadi oğlum sıkıyorum. Sıkıyorum, sal kendini. Hayda. Bırak faşolu. Şimdi ne yapalım değerli arkadaşlarım? Bence az önceki duruma düşmemek için şöyle kasamızı artık biraz daha devam edelim ama biraz daha kovalayalım ama artık şöyle çok da düşmek istemiyorum. Nedendir bilmiyorum. Şuradan bir merdiven başlatalım bakalım. Başlatsak. <laughs> Ne olacak bilmiyorum. Kanalıma yeni gelen arkadaşlara uyarılarda bulunmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Hangi kanalımdan bahsediyorum? Telegram kanalımdan bahsediyorum. Lütfen kimseye para göndermeyin değerli arkadaşlarım. Daha iyi anlayın diye söylüyorum. Yoksa kimsenin 1 lirasıyla işim yok. Ben bile sizden para istesem bana da para göndermeyin değerli arkadaşlarım. Yine bir nazar çıkartıyoruz derken elma geldi mi?
Geldi. Congo var mı? Congo var mı Congo? Congosuz asla. Congosuz never hesabı. Hadi Cünam'ın bebeği. Öttür. Yapıştır gel. Güzel ekrana benziyor değerli arkadaşlarım. Ufaktan açıldı gibi ama bir çılgın alım daha eklesek mi yoksa merdiven tarafından mı devam mı etsek değerli arkadaşlar? Yine aklıma deli sorular, yine çılgın ekranlar. At oğlum mavi nazar. Al bir şey şuradan. <laughs> 19 çarpı 2000 gaymede buradan geldi. Şıkkır şıkkır değil süper gibi. Bam bam olsun, yapıştırmadan geçmem. Dayanamam. Sabaha koymayı sevmem değerli arkadaşlarım. Huyum kurusun, ne yapayım ben de böyleyim. Elimden geldiği kadarıyla kovalamaya devam edeceğim oğlum. Bir çarpan atayım. Zaten betimiz çok küçük değil değerli arkadaşlarım. Şöyle yapıştıralım gitsin. Sabaha kadar versin yeter. Sabaha kadar vuracağım şapla. Enseden mazlumu getirin bana. <laughs> Dayanamıyor. Var mı borazan? Bir borazan veya çarpan. At oğlum bir şeyler. Hayda. Şu iki çarpanı şu gözler görmeseydi. Çok kötü. En azından karımız var değerli arkadaşlarım. 9000 lira yine bir 50 çarpan gidiyor. Bağıra bağıra gidiyor. Nasıl yürümüyorsun ya? Bunun üzerine bir çılgın alım gider aslında değerli arkadaşlarım. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama. Çarpan mavi. Mavi çarpan. Çarpan artık. Nazar al bir şey. Oğlum çıkar şunu. Cool de yummy de. <laughs> Neyse boş çıkmadık en azından değerli arkadaşlarım. Nice diyelim. Nice olsun. Moralimiz yüksek. Moralim, enerjimiz yerinde en azından. Uzaya çıkarız. Roket gibi. Roket atarım. Roket, roket. Yani roket diyemedim. Bu sefer biraz zayıf mı oldu yoksa son dakika bir golü var mı? O da yok değerli arkadaşlarım. Altı. Tamam mı, devam mı değerli dostlar? Azıcık daha devam edelim. Yine kapatayım mı gözleri? Saplayayım mı nereye denk gelirse? Hem de 1000 lira da benden gitsin. Karımızın bir miktar daha fazlasını bastım değerli arkadaşlarım. Az önce böyle bir hataya düşmüştük. Bu sefer umarım hata olmaz diyorum. Bilmiyorum. Yanlış mı yaptık? Neler düşünüyorsunuz? Size de o değerli, o güzel yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Nasıl yapsak daha iyi olurdu gibi. Tabii ki önerilerde bulunabilirsiniz. Oyun önerisinde bulunabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Çılgın ekranlar gelmeye devam ediyor. Yakala şunu artık. Bas şapla artık. Ah yine başladık. Yine döndük herhalde. Vallahi birden delirdik yine. Birden kudurduk yine değerli dostlar. Biraz daha böyle merdiven, biraz daha böyle merdiven şeklinde devam edebilirmişiz sanki. Bir şey yapmasalar. Bali.
Son dakika golü gelir mi? Aha, gelmez mi? Emi de borazanlı. <laughs> Sever misiniz öttürmeyi? Değerli dostlar, ıslık çalmaya başladı sanki. Uzatmanın altında bir şeyler yatıyor olabilir. Diyorum. Diyorum. Ama bilmiyorum tabii. Kesin bir şey yok. Her zaman kesin öttürür, şöyle olur, böyle olur. Yan yatar, çamura batar, kesin gelir diye bir şey yok değerli arkadaşlarım. Şöyle katlıyorum, böyle katlıyorum. Ben uzmanım diyen arkadaşlardan da uzak durun değerli arkadaşlarım. Böyle kesin bir durum yok. Anladık bu işten, yine aynı yerlere düştük. Bir daha çılgın şurası bize yaramıştı sanki ya. Yapıştırdım değerli arkadaşlarım. Ya 1000 lira 1500 lira beni şu an çok tatmin etmedi. Zaman zaman durmak gerekir mi? Gerekir değerli arkadaşlar. Erik geldi mi? Geldi. Üzüm de geliyor. Yeşil plan. Elma da gelsin. <laughs> Kumla kumla kumla. Yamile yamile. Cool. Yamile. Sıkıyor. Şıkkır şıkkır. Oh be. Nasıl bebeğim sensation'ı. Bam bam. <laughs> Dayanamam. Sabaha koymayı sevmem. Çok tatlı başladık değerli arkadaşlarım. Devamı da gelirse muazzam olur. Yine güzel bir ekrana benziyor. Yürü ya. Zalimin oğlu seni. <laughs> Şöyle bir 200x'i görürsek bırakır mıyız? Şöyle kendimizi güzel bir ödüllendirir miyiz değerli arkadaşlarım? Veyahut böyle bir rekor kazanç, büyük kazanç tarzı bir şeyler mi kovalarız? Bilmiyorum. Şu an yine aklıma deli sorular. Nabza göre şerbet, nabza göre congo. Tabii ki hepsi hadi bir now now yapak. Son dakika. Hayda. Çok tatmin edici bir rakam değil şu anki karşımdaki rakam. 1600 gaymede buradan geldi. 13 oradan 17. Güzel bir kazancımız var. Bugünlük yetsin. Bugünlük böyle. Diyelim değerli arkadaşlarım, sizleri çok seviyorum. Tabii ki katı olmasa ilk katına yakın. Güzel bir kazanç sağladık. Böyle şıkır şıkır, fantastik, muazzam, yapıştırım trak, odunumsu günler geçirmeni diliyorum. Uyularımı da kulak arkası yapmayı kulağınıza küpe olsun diye söylüyorum. Değerli arkadaşlarım, sizleri de çok seviyorum. Önceliğim her zaman sizlersiniz. Gerisi zaten bir şekilde geldiniz, sakın unutmayın. En yakın zamanda görüşelim diyorum. Yorum daha atamıyorsanız birer tane like'larınızı bekliyorum. Bekliyorum. Now now diyerekten. Hoşçakalın.